Evet sevgili seyirciler, gün geçmiyor ki bir sahte falcı daha ortaya çıkmasın. Şimdi izleyeceğiniz videoda, Etiler'in göbeğine çektiğimiz bu videoda sahte falcının nasıl para süzdüğünü insanlardan hep beraber izleyeceğiz. Şimdi sizin için hazırladığımız VTR izliyoruz.
Evet, sıradaki bayan.
Ben de duydum bunu, duydum ben de onu.
Buyurun.
Buyurun.
Ücreti alayım önce.
Ne kadar?
50 lira.
Ne?
50 lira.
Kart geçiyor mu?
Hadi geç.
50 veriyor ama yani yine de çok iyi olduğunu duydum.
Ben de kart vereceğim ya.
Çok
Ya 50 50 yani kaderimiz değişecek.
Şifre.
Abi doğru söylüyorsa ne yapalım, 50 de vereceğiz de.
Yıldızname falan da okuyormuş.
Al.
Ben emin değilim yani.
Harika. Olağanüstü. Hatay'dan geldim.
E bak istersen önce.
Çok da çelimsiz bir şey buldum.
Ben Hatay'dan geldim.
Ay ben Ankara'dan lafını duydum.
Çelimsiz bir şey duydum. Doğru mu söylüyor acaba?
Hemen atladım ilk otobüs ya, ilk otobüs yani.
Geçen gün benim arkadaşım baktı ki ne kadar kısmet var dedi. Çocuk tek taş almış gelmiş ertesi gün.
İçin kabarmış.
Evet.
Sıradaki.
Nasıl ya?
Evet, evet, evet.
Nasıl yani? Bir dakika ya.
Buyurun. 50 lira alayım.
Daha ucuz söyleyeceksiniz herhalde bana.
Ay az az söylüyor ama o öz söylüyor, öz söylüyor.
O evet, evet. Çok iyi.
Önemli olan o. Önemli olan o yani kesinlikle.
Harika.
Şifre.
Bana ne diyecek acaba? Geri geliyormuş, fincansız bile bakıyormuş ya.
Uzun istiyorum ama.
Bak benim fincanım yok
Söyleyin adam gibi.
Buyurun.
şimdi, yüzüme bakacak söyleyecek.
Biraz sessiz olabilir misin?
Evet.
3 vakte kadar.
3 vakte kadar ne?
Buyurun. 3 vakte kadar.
Ya Allah Allah.
Beğenmiyorsanız bir daha gelmeyin kardeşim.
Ay ben duydum, yüze bakarak da söylüyormuşsunuz.
Geç. Buyurun.
Söylemedi hiçbir şey ya.
Sana kabaran bir şey var. Git buradan!
Evet sevgili seyirciler, az önceki gizli kamera kayıtlarında gördüğünüz gibi umut tacirlerinin sonu gelmiyor. Oysa ki 2010'da bizi nelerin beklediğini öğrenmek bu kadar zor değil. Tek ihtiyacımız olan şey bir adet Efes logosu, bir adet bilgisayar, internet bağlantısı ve de siz. Yapacağım. Öncelikle www.yeniyılaişteböylegirilir.com'a giriyoruz. Daha sonra web kameramızı açıp Efes logosunu web kameramıza gösteriyoruz. Bundan sonra da olacaklarsa 2010'da bizi neyin beklediğini görmek. İşte gördüğünüz gibi bu kadar basit. 2010'da sağlık ve